Eh. Eh. Ne yapıyorsunuz? Ders mi çalışıyorsunuz? İyi iyi çalış. O soykananız gene nerelerde? Okuldan geldiniz, karnınızı doyurdun bari. He? O babaannesi kurban olsun. Allah'ım zihin açıklığı versin inşallah. Maşallah küp, zeka küpü. Bunları mı koymuş? Ne olacak soykasına kalasıca? Koya koya iki parça çerez koymuş neymiş? Ay. Ay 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 ay. Ay. Gelin. Vay doy bey delimi yetecek duymuyor. Kız! Çayımı getir. Oy mide. Oy başım oy. He. Babanız birazdan gelir. O ananız görür o soykanınız. He. Ay. Ama ne öreyim ay yaşlandım yaşlandım. Ay. Heh. Bunun ben hangisini yiyeyim? Diş mi kaldı sanki? He? Lokum desen dişe yapışır. Ceviz desen ben nasıl yiyeyim? Adamı zalim. Soykasına kalasıca. Hep dişimi kesmeyen şeyleri koymuş. Bir kızım o ebesi kurban olsun. Ay. Üzüm daha işte öylesine kodu olan gelir ya. Bu ya neymiş? Vay anamı düşünmüş de avrat. Dişleri kesmiyor diye üzüm yumuşak üzüm koydu diye. He. Ben de yuttum sanki. Soykasına kalmayasıca. Bir tane ağzıma atayım bari. Allah, içi çekirdekliymiş bunda. Boğazıma kalacak. Kız çay çayımı getir çayımı. He, ağır ağır gelir uyuşuk. Yok geldi çay geldi. İnşallah inşallah. Geldi bak geldi işte. Ne bağırıp duruyor Allah Allah. Anca yetişiyorum her işe. Bir de senin çayınla uğraşıyorum. Ah şöyle. İçe dur. Benim içim var sen içe dur geliyorum. Bu ne çayı böyle sarı sarı. Ee, ne yazıyor üstünde? Okuma yazma da yok ki. Ay, papatya yapmış. Ben doğru düz çay istiyorum. Gelin getiriyor papatya. Bak oğlan gelecek ya işte. Ondan da böyle yumuşak çaylar getiriyor soyka. Ah oğlum ah. Ne güzel kızlar vardı, gittim başıma bunu aldım. İş bilmez, güç bilmez, çoluk çocuk ha, okuldan geldi daha karnı doyurmadı. He. He. Ya doyurmadı. Şurada bir tane daha alayım.
Ama bu da öyle açılıp duruyor ha. Ne olacak gelinim verdiği yazmadan ne iş gelir? O da bayağı sıcakmış. Dilim yandı. Kokmaya size gelin. Bari insan biraz şunu soğutur da getirir. Beni yakıcı he mi? He. O devrilmeye size yakıcı he. Oğlan gelir birazdan. Sen görün o zaman. O babaannesi kurban olsun. Kadasını aldım ben yavrumu. Aferin çalış oğlum çalış. Ananız gibi olman ha. Çalışın da okun ha, aferin. Ha. Kızım siz de çalışın he. He, getirdiği çay da bir şeye yarasa bari. Kız ben bu cevizi nasıl böyle yiyeyim he? Dişim mi var? Kurban olayım aman olacak kaynanam gene bağırıp çağırıp duruyor işte vallahi. Ha, he anne tamam yenge tamam tamam. Ben seni sonra ararım. He onun da selamı var. Yengem selamı var anne. Oldu yenge abimden öpeyim hadi çüz ha. Ne bağırıp duruyorsun? Çayını koydum, çerezini koydum. O kadar iş güç var. Çoluğa çocuğa yemek yemek diye bağırıp duruyorum. Daha yemeği pişireceğim. Herif işten gelecek. Seninle mi uğraşayım? Ne istiyorsun? Ceviz mi istiyorsun? Ne varsa. Heh. Temizleyeyim birkaç tane. Dişini de kesiyor zaten diyor. Ne yapayım? Ceviz mi getireyim ağzımdan? Vereyim ağzıma Allah. Al işte ye şöyle. Al işte üzümü de koyduk. Ne? Oğlun gelimde ne alakası? Allah var ya. Eline dizine dursun inşallah. Yıllardan beri aha saçımı süpürge ettim. Gelinlik yapmaya çalışıyorum. Hiçbir şey bağırdığın yok. He. Öbür gelinlerin daha mı yapıyor sanki konuşup duruyorum benim başıma? He. He, he öyle. Ha istediğin kadar şikayet et oğluna. Ne öğreci bana? Hiçbir şey yapamaz o. Aslan gibi üç tane yavru verdim maşallah. He, benim gibi güzel gelini aldınız, konuş. He, he konuş. He, şikayet edecekmiş. Ne şikayet edecek? Evinizin işini yapıyorum, çamaşırını yuvuyorum, yemeğini getiriyorum, daha ne istiyorum? Bir de üstüne kaynanalık ediyorum. İllallah, illallah. Neyse. Kız, ablana söyle çabuk gitsin çamaşırı sersin. E ne var, mecbur yapacağım. O kurban olsun anası. He, bir çay getirdin. E, yok anam ne gelişiyor. He, ben tabii senin ağzından yer miyim hiç illet gelme buraya. He, he üzümü de koydum koydum ben de yuttum he. Oğlan işten gelince ya ondan koydum işte. İşte çekirdekli mekirdekli ben hangisini yiyeyim? Bu damağıma diş damağıma yapışıyor. Bu desen sert taş gibi. He, yoksa bunu koyar mıydım bu üzümü? Oğlan işten gelmeyeydi sen bana önüme neler koyardın kim bilir. He, fındığıymış, leblebiymiş, sert şeyleri koyardın. He. He.
Çay da çay olsa bari. Ne olacak işte. Ee, anasına bak kızına al diye boşuna dememişler. Saçını mı süpürge ettin? Ye, ne süpürgesi kız? Ben sana aslan gibi oğlan verdim. Ye, uy babaannesi kurban olsun, kurban. He. Oğlan işten gelir. He. He, ay anam vay. Biz eskiden kaynanalarımıza ses mi çıkarırdık? He? Ne ses çıkarırdık? Vallahi yeri geldi mala giderdik, tarlaya giderdik, sapaya giderdik, çapaya giderdik, patosa giderdik ya. Gelip bir de o kadar çoluğa çocuğa bakardık. He, çamaşır yuyurduk, o zaman makine yoktu. Her işi kendi elimizden yapıyorduk. Şimdi ne öreceğim kadar alayım. Her iş fotomatik oldu. Gelinlerin de maşallah çenesi fotomatik oldu. He, öyle oldu. Ben kaynanama tövbe. Hele bir ses çıkarayım. Oo. Dedeniz hemen var ya, arkadan uzatsın babaanne. Yumruğu dövsün sırtıma yumruğu çeker durur da. He. Boyu devrilmeyesice. Gitti de ben de kurtuldum da biraz rahat ediyorum şurada oğlumun evinde. Sırtıma bir yastık bile koyalım yok. Ne ölecek işte. Yaşlılıkta böyle bir şey ya. Ne? Konuşma. Eh, git yemeğini yap, neyini yapıyorsan yap koy ha. Eh. Oğlan gelir birazdan sen görün o zaten. He, görün görün. Ne söyleniyorsun gene? He. Konuş konuş. Oğlun yokken istediğin kadar konuş bakalım. He. Benim gibi gelin zor bulun. He, beni bağırmıyor. Ama sen de sürekli eskilerde eskiler. Ne örek eskilerde öyle olduysa. Yani ben ne yapayım şimdi yani? Geldiğimde ahır mı temizleyeyim, mala mı geleyim, çapıya mı geleyim? Ne öreyim? Senin zamanın öyleydi, bizim zamanımız böyle. Zaten evlendiğim evlerle başımdasın, lak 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 luk luk konuşup duruyorsun. He, çeneymiş. Niye çene oluyormuş? Kendimde müdafaa etmeyeyim. He. Ye işte şunlardan, daha ne koyayım önüne? He, dur şöyle küçük küçük yapayım bari. He. Sonra kötü gelin dersin. Hay. He. Başıma kaldın. Şöyle ufalayayım ha. Ah, şöyle ufak ufak ye. He. E, oğlum bana kurban olsun. Ben de nesini mi bulacağım? Aslan gibi üç tane evlat verdim. He. E, benim de olacak tabii ki. Görürsün ben senden daha iyi kaynana olurum. Ne dedikodu bilirim, ne laf bilirim. Aa, ağzım var dilim yok, hiçbir şey dediğim de yok. Daha ne söyleyeyim ben sana? He. Ee, şöyle olur işte. Aman sen de konuş konuş nereye kadar. Neyse sen işine bak. Ben yengemi arayacağım bir daha. Bir şey diyordu dur. He. Hı. Alo yenge. Aman ne olacak yenge işte kaynanam konuşup duruyor. Heh, dur kız şurada konuştum ben seni arayayım. Sen iç çayını ben geliyorum.